Hristiyanlığı hedef alarak nefret içerikli sözlerde bulunan Endonezyalı bir din adamının Singapur'a girişi reddedildi.
Hristiyanlığı hedef alarak nefret içerikli sözlerde bulunan Endonezyalı bir din adamının Singapur'a girişi reddedildi. Endonezya'da büyük bir takipçi kitlesine sahip olan Abdul Somad Batubara 16 Mayıs'ta ailesiyle birlikte Singapur'un Tanah Merah Feribot Terminali'nde durduruldu ve ülkeye girişi reddedildi. Batubara ve ailesi aynı gün Endonezya'ya geri gönderildi. 17 Mayıs'ta YouTube kanalında yayınladığı kısa bir videoda ziyaretinin tatil amaçlı olduğunu söyleyerek ülkeye girişimin reddedilmesi hakkında hiçbir açıklama yapılmadı. Daha önce terör iddiasıyla Doğu Timor'a girişim reddedilmişti dedi. Singapur İçişleri Bakanlığı 17 Mayıs'ta internet sitesinde yayınlanan bir bildiride Somad'ın Singapur'un çok uluslu ve çok dinli toplumunda kabul edilemez aşırılıkçı ve ayrımcı söylemler kullandığı biliniyor açıklamasında bulunuldu. Bakanlık Somad'ın haça hakaret ettiğini ve Hristiyanları kafir olarak nitelendirerek hedef aldığını belirtti. 2019'da sosyal medyaya yüklediği bir videoda İsa Mesih'e ve haça yönelik hakaret içerikli paylaşımda bulunmuştu. Paylaşımı Endonezya'daki Hristiyanlar arasında öfkeye neden oldu. Doğu Nusa Tenggara eyaletindeki Katolik Üniversitesi öğrencileri Somad'ın tutuklanmasını talep etti. Endonezya Katolik Aydınları Birliği Başkanı Vincentius Hargo Mandira Harjo, Singapur'un Somad'ın girişini reddetmesinin sürpriz olmadığını söyleyerek, din adamları kullandıkları kelimelere çok dikkat etmelidir. Sözleri dini hoşgörüyü zayıflatmamalı, aksine güçlendirmeye yardımcı olmalı dedi.